En sevdiğim. Bize özel. Ay. Zaten %90 biz oluyoruz bunlarda. Başında çare. Başında çaresiz. Alihan.
Efendim abi.
Abicim ben bunları öylesine söylediğim farkında, sen niye koyuyorsun bunları?
Ne bu?
Bekliyorum, bekliyorum.
Abi sesin çok güzel.
Ama
Ben kulaklarımın pası silinsin diye.
Biliyorum. Niye çalmayacak biliyor musun?
Neden kardeşim?
Çünkü hırsız yok. Hırsız olsa burada çalardı.
Allah.
Hayır bir dakika. Ömer cidden yakışıklı bir erkek. Bence ikinizden biriyle olur bu iş.
Ben küçüğüm.
Kaç yaşındasın?
Küçük
Ben 16 yaşındayım.
Aa.
Tam ben
Ben çok sevdiğim için oğlum.
Benim 16 yaşında bir arkadaşım var. Hemen yanımda.
<laughs> Angry Birds'e benziyor.
Bu senede.
Lan salak mısın? Oğlum dur dur.
<laughs> Sasuke sen şarkı mı söylüyorsun arka? Hangi şarkı o?
Bu senede.
Lan salak mısın?
Ne?
Oğlum dur dur.
Syroz mu izle? Bana bir link atsana da Syroz'un Naruto.
Syroz?
Bilmiyorum, Syroz yazıyor. S-Y-R-O-Z.
Diyelim kardeşim gittim kaç kilo aldım? 46 kilo. Bir bana şey mi diyeyim? Arkadaşlar 50 kilo aldım mı diyeyim?
Ya 50 kilo al, bir şey derlerse yuvarlama diyeceğim. Uf.
Boş adam ne alakası var?
Boş adam sensin, kolay gelsin. Abi neyim ya?
Benim
Ay Naruto.
Neyse güzel, arada modu da oynadık kardeşim. Şimdi 14'te kal. 15'te şöyle tuhaf kafa sallama şey var. Bu ne oğlum böyle maymun dansı gibi lan.
<laughs> Gerçekten bu hayatta gördüğüm en kötü şey.
Bu ne oğlum? Mal mı lan bu? Ama güzelmiş, sevdim bu arada. Başka bir şey var mı? Ücretsiz?
Lobide beraber yapılınca güzel oluyor bu hareket.
Şerefsiz.
Lobide beraber yapılınca güzel oluyor. Lan Rango, ulan Rango. İnşaat teksindir, inşaat teksindir, 3x'in, 4x'in, 6x'in, 700x'in var mı kardeşim?
Anasının... Semih abi dalga mı? Aa gördün lan.
O ne lan?
Abi koyma. Allah çarpsın koyma.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Oğlum bu nasıl bir kötü bir sprey lan?
Beyler bu tur vurmuyor hadi rahatça koşabilirsiniz.
Evet abi.
Evet, evet.
ya Hamsi'ye söyleyin.
Oyunu gördüm lan.
Oyunu biraz şey küçük koymuş bence. Biraz daha küçülsün oyunu. Kamera küçük kalmış. Bence biraz daha.
Kamera.
Onu bir halletmesi lazım.
Rahatça koş sen. Durmuyor. Koş koş.
O da
Yaklaşın siz. Buyurun buyurun. Biraz daha haklısınız siz. Ha tamam. Şu arıncımın güzel çenesinden
Bir şey söyleyeceğim. Hüküm muhabbette bu hanımefendi olmadığı için bence bu hanımefendiyi böyle konulara dahil etmeyelim. Ben bunu kabul etmek istemiyorum.
Geçen oynadığımızda karşı taraf kabul ederse demiştik. Kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Bir kişi daha burada.
Tego.
Dur. Bro GG yallah goodbye bro. Ya, I love you, I love you. Ne ben no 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 speak English yallah goodbye.
İngilizceniz nasıl?
No speak Arabic and English.
Biz bilmiyor.
Böyle mi yani Kopil?
Spam yapman lazım aynen.
Spam mı? Tamam. Tamam. Bak gelmezse gelmez. Ananı avradını.
Harbiden gelmemişti.
Paylaş, sülalemle paylaş. Dur.
Koç bak burada bile birinciyim ya. Bak görüyor musun oyuncunu? Çöp atmak dışında nasıl marifetleri var benim. Keşke yani koç olsam da şöyle bir oyuncum olsa.
Ne yapsın ya?
PMPL kaçıncı diyor TV ya. Koça ban alalım.
Falan anlamadım yani. Aga be.
Ne alaka şarkı söylüyor oğlum bu çocuk sürekli?
Hayır abi sürekli değil ya.
Sürüm, sürüm. Ulan şurada sürüm olacak var ya. Bakayım abi.
Allah Allah.
Gibi temizliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar temizliyorum arkadaşlar.
Bu arada şimdi ben temizledim ha, haberin olsun.
Yo, diğerini ben vurdum. Diğerini ben vurdum. Diğerini ben vurdum. Ne oldu?
Çark olarak geldi. Burada bir tane don büyücüsü seti diye bir setçiğimiz var. Böyle bir tane şöyle tatlı bir gözlükçüğü var. Tatlı değilmiş.
Ya o gözlük ne onu harbiden şu gözlüğü yapan adam hiç düşünmedi mi? Ben bunu oyuna koyarsam nasıl durur ya? Bir görmediler mi? Ben anlamıyorum bu PUBG Mobile neden böyle buna benzer şeyleri boşa salıyor. Çok bir şey demeyeceğim.
Tatlı bir gözlükçüğü var. Tatlı değilmiş.
Bak bak bombayı dolduruyor sana atacak Sasuke. Yapma Semih abicim. Allah çarpsın yıldım arkadaşlar. Lütfen güzel oynayan insanlar bana istek atabilir mi ya? Arkadaşlar güzel oynayan arkadaşlarımız istek atabilir. Gerekenler 1.60 boyunda siyah oje, kısa saçlı yeter. Bu kadar. Cinsiyet fark etmiyor. Pardon dur dur yanlış oldu.
Naruto ne olsun istiyorsun?
Abi onu
Kaç basıyor?
Merteler var.
Uçtu, uçtu.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Aaaa! Aaaa!
Vermişti lan bana. Çok iyiydi.
Oğlum sıkıştırmayın lan.
Bu yakışıklı çocuk kim ki?
Alo! Çık lan. Oğlum burada kalırsan sinirlenirim ha. Salın sanıza beni.
Sal sal. Oğlum koka mı başlayacak hadi.
Oğlum Troll vermiş.
UC'miz yerinde. Bizim tipimiz. Allah'a şükür idare eder.
Şu Barış'ın suratına bakar mısın?
Allah Allah.
<laughs>
Ben dur ekranı kapatayım da olanın şifresini gireyim. Bir saniye.
Tamam nasıl düştü?
Ne yapayım? Eğleniyorum.
Adam çok iyi vurdu oğlum. O kainat bu kainat değilmiş arkadaş. Kainat diyorum abi. Neydi lan doğrusu?
Eğleniyorum ben de. Ne yapayım?
Ananı sikeyim.
Bakacağım şimdi iki tane çocuğa bakacağım TikTok'a.
Deli oldum.
Alo. Barış, mikrofonun nerede olduğunu fark ettim.
Yatsana oğlum. Lan kaçmaya çalışıyor.
Oğlum, Bilemedik lan.
Tamam kör ettim kör ettim. Yatacak yere.
Arkadan birileri konuşuyor lan.
Oğlum bu oyun efsane oyun ama.
Lan dur dur. Oğlum niye tutamıyorsun şunu?
Salak
Salak ya. Ne yapsın?
Bak telefonu kıracağım.
Kazanacağım oğlum bu oyunu.
Lobi aldı beni.
Allah aşkına kazanacağım lan ben bu oyunu. Hadi lan.
137 bine son 100.
13 bay bay.
Aa 137 bin oldu. Aga.
Ne oldu lan Sasuke?
Ne yaptın lan?
Seni oyun oynuyoruz, sen ne yapıyorsun?
Oğlum Naruto 15 saat duruyor.
Ne?
15 saat Abi geçen bir uyumuşum.
15 saat uyuyor mu?
Oğlum senin biraz uyku düzenini toparlaman lazım Sasuke gelişimin için.
Bir de bu var.
137 bin olduk. 140 bin olduk ya 12'den önce. 12'den önce 140 bin olduk.
Çok taş. Bebeğim gibi olmuşsun. Ay yalarım yok Burak bir s*** Sana mı uğraşacağım şimdi? Ayda atıyor bana.
Bu niye eldiven takıyor lan?
Bir dakika. Nereye?
Bir dakika oğlum, ben bunu nerede vurdum ya? What?
Bir dakika. Nereye? Aa, sıra yapmışlar buraya. Ulan tren mi lan? Ha, treni kaçırdık lan. Bilsem var ya en arkaya ben size binerdim ha. Neyse bu da aynı şey oldu zaten.
<laughs> Kendimi olarak oynarken var ya o kadar gergin hissettim ki.
Suratına.
PMGC bu kadar şey değil, gergin değil ama.
Oha! Abone olmayan kulağı %94 abone olan. <laughs> Çok güzel bu arada. Çok güzel. Ya şu yayınlardan alıp bu şekilde koyması çok mükemmel bir olay değil mi ya?